Seni bulacağım. İkisi işaretlendi.
Al şunu ya.
Güle güle.
Nasıl ölmedi gö göt veren onu da bilmiyorum da.
Spike'ı aldım.
Oğlum adam tankın üstünde ya.
Adam sen çıkmadan ateş ediyor amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Of.
Evet kanka sen de oradan girseydin keşke.
Bununla üç. Seni bulacağım.
Short'ta var.
Son otuz saniye.
Short aim koy.
Bir düşman kaldı.
Etti dört.
Bu nerede bilmiyorum.
Spike kuruldu. Karanlık çöküyor. İndir. Biri işaretlendi.
E.
Abi yön versene. Bakma hiç. Atlamadı, atası duyarım. Soluna dikkat et. Niye? Sol.
Ay.